Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Muhterem kardeşlerim, her gün yeni bir olay oluyor biliyorsunuz. Biz tabii ki ilimle, maneviyatla, ibadetle, zikirle, sohbetle meşgul olduğumuz için siyasi konularla pek zahirde direkt olarak ilgilenmek istemiyoruz. Ancak bazen böyle ufak tefek görüşlerimizi açıklamaya da çalışıyoruz. Son olarak yapılan bir operasyon var. Süleyman Şah Saygı Karakolu'nun ve oradaki türbedeki 3 tane kabrin taşınması olayı bayağı gündemde bir takım kimseleri rahatsız etmiş. Özellikle solcu laik kesim bunu tamamen yanlış yorumlayarak, kasıtlı yorumlayarak hükümete yükleniyor. Bunlar siyasi meseleler. İslami kesimde olup da siyasi farklılıklar arz eden cemaatlerde, gruplarda tenkit yolunu tercih ediyorlar. Bizim cemaatimizden olduğu halde bir takım kardeşler de olaya nasıl bakıyorlarsa onlar da kendi sitelerinde, internette, sağda solda bazı olumsuz yazılar yazmışlar. Yani hakkı söylüyoruz diyerek, doğruyu söylüyoruz diyerek bir takım çıkışlar yapmışlar. Önce şunu bilelim ki yani biz bir cemaatin mensubuyuz. Başımızda Mahmud Efendi Hazretleri, sevgili mürşidimiz hayattadır ve uzun seneler boyunca onun ilmi, manevi ve siyasi hizmetlerini yakinen bilen insanlar da hayattadır. Ve Mektubat-ı Rabbani'de olsun, Halid Bağdadi'nin eserlerinde olsun, Evliyaullah'ın, meşayihimizin siyasi idare ile irtibatı, konumu, davranışlarını bize gösteren örnekler mevcuttur. Mektubat-ı Rabbani'de pek çok padişahlara, padişahın yanındaki yardımcılara, devlet erkanına mektuplar yazarak şeriattan noksan olan hususlar söyleniyor, yanlış olan hususlar ikaz ediliyor, idarecilere nasihat edilerek işin düzeltilmesi yoluna gidiliyor. Halkı ayaklandırmak, halkı tepki yapmak değil yani. İmam-ı Azam Efendimiz de zaten kendisi sineye çekmiş ve hapiste halifenin şeyiyle, sıkıştırmasıyla hapiste vefat etmiştir. Yani bu işte bir ince nokta var. Hak hakikat yerli yerine söylenecektir. Efendi babamız Kuddise Sırruhu Hazretleri padişahın huzurunda direkt kendisine ortamda ve hocalara, alimlere karşı hakkı söylemiştir. Efendi Hazretlerimiz de hayatı boyunca eski dönemlerde olsun, yakın dönemde olsun, şimdiki dönemde olsun bütün siyasilere gereği gibi bizzat direkt kendisi ya adam göndererek meseleyi açıklamıştır, tebliğ etmiştir. Yöntem budur. Kalkıp ulu orta bazı şeyleri siyasi malzemeye dönüştürecek açıklamaların yapılması bize, cemaatimize, ilim vasfımıza yakışmaz. Biz belki doğruyu söyleyebiliriz ama onu bak sağa sola çekiyorlar ve başka şeylere kullanıyorlar. Fitneye alet olmak doğru değildir. O yüzden bizim itidalli olarak Sükunet üzere olarak gerçekten bir şey söyleyeceksek beraberce alimler, hocalar toplanıp rapor hazırlanır, yetkililere ulaştırılır ve işin peşi kovalanır, takip edilir ve bunun karşısında ilmi hizmetler çoğaltılır. Medreseler, vaazlar, sohbetler, İslami hizmetler çoğaltılır. Zaten bizim vazifemiz de budur. Ali İmran suresindeki ayet-i kerime Estağfirullah kulillahümme malikel mulki tu'til mülke men teşâ ve tenzi'ul mülke men teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedikil hayru inneke alâ kulli şeyin kadir. Yani orada Cenab-ı Hak bize dua öğretiyor. Ya Rabbi şöyle deyin diyor Cenab-ı Hak. Mülk senindir. Dilediğine mülkü verirsin. Dilediğini aziz edersin. Dilediğini zelil edersin. Her şey senin elindedir. Bana böyle dua edin diyor Cenab-ı Hak. Ve o ayetin tefsirinde hadis-i kutsi'de Mevla Teala buyuruyor ki ey kullar, idarecilere sövmeyi bırakın diyor. Siz kendinizi ıslah edin. Kendinizi düzeltin. Ben size babanız gibi merhametli, şefkatli olan idareciler gönderirim. Bizim işimiz budur. Biz kendimizi ıslah edersek idare yavaş yavaş düzelecektir. Daha belki idarelerin durumunu görüyorduk. Şimdi kalkıp bu idareyi tenkit edecek yön arasak çok tenkit edecek yön vardır. Tenkitten ziyade yapılacak işleri tatbik ederek, yapılması lazım geldiğini anlatarak, ikna ederek ıslah yolunu denememiz lazım. Bu idareciler Kadirov'dan daha mı aşağı? Kadirov'a gidip de orada İslam'ı Efendi anlatacaktı. Tamam, o zaman biz de bu idarecilere bunu anlatalım. İdarecilerin kendilerine anlatalım. İstismara vesile olmayalım. İstismara sebep olmayalım. Yanlış anlaşılmaya gitmeyelim. Efendi Hazretlerimizin tavrı bu değildir. Şahidiz bu olaylara. Bizzat kendilerine Efendi Hazretlerimiz bunu söyler. Faiz meselesini, içki meselesini, okulların halini Efendi Hazretlerimiz bütün idarecilere söylemiştir. Medreselerin açılması için, sarığın serbest bırakılması için direkt irtibat kurmuştur veya adam göndermiştir. Böylece davasını anlatmıştır. Bu yöntemi bırakmayalım inşallah. Bu şekilde biz yetkilileri de aynı şekilde genel bir manada ıslah yoluna girmesini umuyoruz. Tabii ki memlekette laik var, dinsiz var, eşcinseli var, içkisi var, şarapçısı var, faizcisi var, bidatçısı var, ırkçısı var. Bin bir türlü insan var. Bu kadar insan içinde idarecilik kolay değildir. O makamda sen ol bakalım. Kim bilir ne yaparsın. Demek ki o makam itibariyle düşünmek lazım. Biz ıslah yönünü seçerek ümmeti, memleketi dağıtmadan, karıştırmadan, fitneye sebep olmadan İslam'ın yücelmesine, insanların huzur üzere İslam'a, Kur'an'a kavuşmasına vesile olmamız lazım. Hayrun nas men yenfe'un nas, şerrun nas men yedurun nas. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. İnsanların en şerlisi de insanlara zarar verendir. İnşallah cemaatimizin, Efendi Hazretlerimizin özellikle davasını, derdini İlmi siyasetini iyi anlayalım. On varken önüne geçip de haşa yanlış şeylere, yanlış konuşmalara, yanlış yorumlara, yanlış anlaşılmalara sebep olmayalım. Bu hususta Cenab-ı Hak bizleri cümlemizi muhafaza etsin, ihvanımızı muhafaza etsin. Yetkilileri de ehl-i sünnetin canlanmasına, böylece vatanımızın ve ümmetin kurtuluşuna vesile eylesin. Cenab-ı Hak yapar da yapar. Ya bunları yapar, ya başkasını yapar. Biz hayırlı işi kim yapacaksa onun için dua ederiz. Dua edelim ve hizmetimize, ibadetimize, zikrimize, hatm-ı şeriflere devam edelim arkadaşlar. Bizim asıl vazifemiz bunlardır. Emri bil maruftur. Kur'an ve sünnet seniyi yaşamak, anlatmak, manevi yolu yaşamaktır. Mevla Teala rızasından ayırmasın. Velhamdülillah Rabbil Alemin.